Buradan iki tane faz geliyor. İki tane nötr geliyor. Bir tane toprak geliyor. <clears throat> Alta bir tane fazı dağıttım. İki tane fazdan. Lambaların fazını verdim. Lambaların nötrünü verdim. Toprağı dağıttım ve Buat bağlantımız tamamlandı. Saydam klemens, sağlıklı olan bu saydam klemens'i kullanıyoruz. Linyelerimiz iki buçuk milimlik. Sortilerimiz, prizler iki buçuk, aydınlatma bir buçuk. Sıva üstü, stüdyo daire bir artı sıfır, konteyner, elektrik tesisatı, buat bağlantısı.